Senin böyle pantolonun mu var? Kimin lan bu?
Herkese yeni bir videodan merhaba. Yüzüm gözüm dağılmış halde, o yüzden efekt kullanıyorum. Ee, Umut'la evi topladıktan sonra çıktık. Instagram'dan takip edenler bilir. Birkaç gündür karın ağrısı, mide ağrısı gibi bir şey yaşıyorum. Uraz anneme bıraktık ve hastaneye gidiyoruz. Umarım mühim bir şey yoktur. Ee, birkaç gündür ciddi bir ağrım var. Asla geçmiyor. Umarım bir çözüm bulabilirler. Tekrardan güncelleyeceğim sizi. Neyse, hastaneye geldik. Kayıt işlemlerini yaptırdık. Bekliyoruz. Herkese günaydın. Sessiz konuşuyorum çünkü Uraz'la Umut hala uyuyorlar. Bu arada bir pazar sabahı. Çamaşırları halledip annemlere ineceğiz. Bugün babaannemde Kur'an var. Dedemin ölüm senesi. Allah rahmet eylesin. Öyle ve hemen bu çamaşırları katlayacağız. Daha sonra Uraz'ı hazırlayacağım. Umut hazırlanacak. Ben hazırlanacağım. Annemlere gideceğiz. Aa, bu arada en son sizi hastanede açmıştım. Ee, yani doktor şey dedi. Taş kum döküyor olabilirsin. İşte tahlillere baktı, çıkmadı öyle bir şey ama enfeksiyon çıktı. Kanımda ve idrarda. Bundan kaynaklı da hani ağrın olabilir dedi. Bilmiyorum, ben öyle çok tarz, o tarz bir şey olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Okan Hastanesi'ne gittik. Okan Üniversitesi Hastanesi'ne ama çok da ilgili değillerdi. Evet, enfeksiyon çıktı değerlerimde ama bu bu kadar ağır yapacağını düşünmüyorum.
Neyse, sonuç olarak ilaç verdi ve eve geldik. Umut hadi.
Ayıp ediyorsun.
Hadi ama. Umut hadi.
Yalandan video çekiyorsun. Kendi haline bak. Sen hazır değilsin.
Göstereyim hemen. Ben hazırım.
Ben de hazırım. Seni bekliyorum.
Uraz da hazır tabii ki. Uraz'ın eşyaları da hazır. Biz Umut'u bekliyoruz. Biz böyleyiz.
Manipülasyon yapma. Manipülasyon yapma.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Bırak bu ayakları.
Yoğun baskılarım sonucunda <laughs> bir buçuk saat sonra evden çıkıyoruz.
Uydurma uydurma.
Uydurmuyorum. Uydurmuyorum. Ne oldu, oyun mu oynuyorsun?
Aferin sana.
Eve geldik. Biraz televizyon keyfi yapacağız. Gerçekten çok yoruldum. Ben akşam balık yiyelim diye balık sipariş verirken Umut da tabii ki çiğ köfte sipariş vermiş. Şimdi balık da gelecek, çiğ köfte de geldi. <laughs> Artık ikisini birlikte yemek zorundayız. Balığımız da geldi bu arada. Bu salatalar da kime yetecekse. Bakayım. Bu Umut'un. Tabii ki o hamsici. Ben de balık severim. Ani bir kararla çay içmeye gidiyoruz. Seyir tepesine gidiyoruz. Görümcemler aradı. Onlar buluşmuşlar. E, biz de dedik yemek yedik. Madem öyle gelelim.
Ağlayacaksın ama hiç dokunmuyorlar.
Saat on iki. Yeni geldik. Sitede park var. Biraz parkta oynayacağız. Sonra eve. Uyumaya. Efendim. Evet, hadi binelim.
Yarı zamanlı çalıştığım için saat birde mesaim bitti. Şu anda Uraz uyuyor. Ben de önce dedim bir çorba yapayım. Mercimek çorbası yapacağım. Sebzeli mercimek çorbası. Akşama köfte var. Bir de yanına pirinç ya da bulgur yaparım diye düşünüyorum. Ben tavuk suyunu böyle kaplara koydum. Tavuğu haşlamıştım. Bunlarla kullanıyorum. Çok güzel lezzet veriyor. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Zaten diğer bulyonlar çok sağlıklı değil. Özellikle Uraz'ın çorbalarına hiç katmıyorum. Normalde tereyağı ekliyordum ancak tereyağım kalmadı. O yüzden mecburen sıvı yağ. Az ekliyorum zaten yağı. Ben çok yağlı yiyecek yemekler sevmiyorum. Bu sebze biraz çok oldu. Havucunu koyalım. Patates biraz daha koyalım. Bunlar kalsın. Soğan da ekliyorum ama soğanım bir tane kalmış. O da diğer yemeğe koyacağım. O yüzden bunu eklemeyeceğim. Olmasa da olur. Ben önce biraz sebzeleri kavuruyorum. Daha sonra Mercimeği koyuyorum. Getir siparişlerim geldi. Bizim evin burası inanılmaz yokuş olduğu için kendim gidip alamıyorum. Bunların da içeriği çok temiz. Yani meyve suyu konsantresi, katkı maddesi, ilave, ilave koruyucu hiçbir şey bulunmuyor. Uraz hala uyuyor bu arada. Bu da aynı şekilde. Birini Uraz'a aldım, birini kendim. Bir de su tabii ki. Suyum bitmiş.
Günaydın. Efendim. <laughs> C mi? Gel. Günaydın bebiş. <laughs> Efendim. Cız annem o sıcak. Evet cız. Hadi buradan çık gel, etkinlik yapalım. Gel bakalım. Otur anneciğim. Otur olmuş. Aferin. Burada kalemlerimiz ve kitaplarımız var. Önce bununla başlayalım. Sen kalem seviyorsun ama önce bununla başlayalım. Sonra kalemle oynayacağız, tamam mı? Aa, sincaba bak. Buradan fenerimizi çıkartalım. Çıkartamadık. Burada. Bak, eşeği gördün mü? Eşek ne der? A, i, a, i. Bak. Kuzu. Kuzu me. Kuzu me. Şimdi ineği bulacağız, tamam mı? İnek neredeymiş? Aa, inek mö. Bak. Bak mö. Bu neymiş? Mö gördün mü? Efendim bak at. Bu ne? Kuzu. Heh. Çıkarttık. Buradan bakalım. Tak buraya. Tak anneciğim. Aferin, gel buraya tak. Aferin. Aa, horoz. Ü, ü, ü. Tavuk. Gıt gıt gıdak. Aa, hadi tak sen tak. Tamam sen tak. Aa, aferin sana. Ya boyama zamanı. Bakalım. Burayı boyamışız. Buraya devam edelim. Burayı yeşile mi boyadık? Gel bakalım. O zaman bir tane mavi alalım. Al bakalım. Hadi boyayalım. Böyle tamam mı? Ağlama ağlama isteyebilirsin. Al bakalım. Hı. Ben de alayım bir tane. Ben de yeşil alayım. Uçurtmamızı yeşile boyayalım. Bak bana, ben boyadım bile. Hayır, mavi senin, yeşil benim. Gördün mü, ben boyadım. Al. Yeşil senin o zaman, mavi benim. Al sen bunu. Maviyle uçlarını boyayacağız. <clears throat> Kitap okuyalım mı? Ben sana kitap okuyayım. Bak burada çıkartmalarımız da var. Çıkartmaları kitabın boş olduğu yerlerine yapıştıracağız, tamam mı? Kıtır o sabah çok erken uyandı. Kahvaltısını yapar yapmaz yuvasının bulunduğu ağaca tırmandı. Ve çoğu zaman yaptığı gibi mutluluk şarkısını mırıldandı. La lay la lay lay lay, güzel güneş merhaba, la lay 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 lay. Yine her taraf ısındı sıcaklığınla. Sonra dalları dalda yürüyen tırtılı gördü. La lay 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 la, Kıtır kardeş hayırlı sabahlar sana da, la lay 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 la. Ne güzel bir gün baş baksana. Fakat tırtıl cevap veremedi. Kıtır'a hayırlı sabahlar dilemedi. Ayrıca yüzü hiç gülmedi. Kıtır biraz şaşkındı. Acaba tırtıl neden böyle yapmıştı? Kıtır bunları düşünürken Kıtır'ın sesini duydular. Kıtır neredesin? Kıtır az sonra Kıtır'ın yanındaydı ama ona fark ettirmeden sessizce yaklaşmıştı. <laughs> Ne yapıyorsun? Sonra, sonra da yine sessizce işte buradayım diye fısıldandı. Bakalım dur gel bakalım. Burayı da okuyalım. Kıtır korktu. Birden sıçradı. Ama arkadaşım dedi. Şimdi niye korkuttun beni? Şurada güzelce bekliyordum. Korkudan sıçrayınca az kalsın ağacın dalından çarpıp çarpıyordum. Kıtır hiçbir şey söylemedi. Sadece muzipçe gülümsedi. Ha boyamayalım. Bu kitap boyanmaz. Bunu boya. Bunu boya anneciğim. <laughs> Bunu boya.
Sonra o sohbeti... Hadi. Hadi eller nerede eller? Hadi. <laughs> Ne yapıyorsun? Hadi gel. Gel. <laughs> Al al ver elini ver. Hadi oynayalım gel. Hadi hadi oynayalım hadi. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün çarşamba günü, sizi en son salı günü yemek yaparken bıraktım. Daha sonra Songül annem rahatsızlandı, hastaneye gittik vesaire derken ancak açabiliyorum. Kamerayı elime ancak alabiliyorum. Şu anda da işi bitirdim. Saat iki civarında, o pardon üç civarındaymış. <laughs> Saat üç civarında evi topladım vesaire. Şimdi gidiyorum kendime doğum günü hediyesi almaya. Ee, birkaç böyle eksiğim vardı. Hem onlara bir bakacağım. Ee, hem de ne alabilirim onun için bir araştırma yapacağım aslında. Ee, tabii Umut da evdeyken onu da değerlendirmek lazım. Ee, Umut'a da bir hediye aldırmayı düşünüyorum. Ee, şu anda çıktık. Yine alacağım hediyeyi vesaire size gösteririm. Ee, Umut'a bir alyans aldırmayı düşünüyorum. Ee, ama bakalım. Günü akşam ettik. Saat dokuz buçuk civarı. Araba geliyor sandım, gelmiyormuş. Ee, alyans aldık. Tam tur. <laughs> Bu benim evlilikten beri istediğim, yani evlendiğimizden beri istediğim bir alyanstı. Şimdiye nasipmiş. Şimdi alabildik. Ee, güzel oldu. Kendime hediye bulamadım. Ee, yani baktım baktım hiçbir şey bulamadım. <laughs> Evimde gerçekten bir eksiğim yokmuş. Ama bir kahvaltı takımı eksiğim var. Belki kahvaltı takımı alabilirim. O yüzden bunun için bir araştırmaya başlamam lazım. Şu an bilmiyorum ne alabileceğimi. Bu şekilde e, aldığımda yine size haber veririm mutlaka. Bir videosunu çekerim. Ama bugün de bitti ve sanırım vlogu burada sonlandırırım. Çünkü yaklaşık bir üç dört günlük bir vlog oldu. Yani cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba şeklinde. Ee, çarşamba olmadı. Yarın çarşamba, bugün salı, günü bitirdik. Ee, güzel bir video olduğunu ya da olacağını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni hangi gün izliyorsanız o gününüz güzel ve mutlu geçsin. Evet. Uraz'ın da <laughs> Uraz da burada diyor ki kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.